Geçimimizi Eber Gölü'nün nimetlerinden faydalanarak ailemizi geçindirmekteyiz. Fakat önümüzdeki gelecek yılı geçim derdi beni Eber Gölü emekli edecek gibi görüküyor. Sebebi ise çok hızlı bir şekilde suyun buharlaşması, yanlış sulama ve bilinçsiz tarım.
Küresel ısınma ve iklim değişikliğiyle son yıllarda ortaya çıkan kuraklık yüzünden su seviyesinin yaklaşık yüzde kırk azaldığı Türkiye'nin en büyük göllerinden birisi olan Eber Gölü'nde karaya oturan kayıklar görüntüsüyle adeta çevre felaketinin yüzü oldu. Önceki yıllarda balık tutanlar, avcılık yapanlar ve en önemlisi kamış toplayıcılarının kayıklarla ilerlediği yerlerde suların çekilmesiyle şimdi motorlu taşıtlarla açılan yollardan göl suyuna ulaşılıyor.
Biraz önce arkadaşlarla gittiğimizde drone'lu görüntülerden de göreceğiniz gibi kulübenin ön tarafındaki on gün öncesi suyun içerisinde olan teknenin on gün sonra kuruda kaldığını, Rabbimizden ümit kesilmez. Rabbim verirse göl şişecek, Rabbim vermezse göl yok olacak.